Evet, budur. 17 yıldır bilfiil demircilik yapıyorum. Eşimle tanıştıktan sonra başladı benim serüvenim. İkiz çocuk annesiyim. Ve çocuklarını bir annenin ve babanın eli dışında bir elle büyütmemekten yana olan bir kadınım. Ben bir kadınım. Benim asıl temam bu. Türkiye'de yaşayan bir kadınım. Birçok kişinin, birçok kadının görmezden gelindiği, işkence gördüğü, varlığının bile sorgulandığı bir ülkede yaşıyorum. Çok iyimser olamayacağım. Zorbalığın yüksek olduğu bir ülkedeyim. Bunun farkındayım. Bu ülkeden gitme şansı varken gitmeyen bir kadınım. Çünkü burada kadının sesi çıkmalı diye düşünüyorum. Bu işe başladığımda bu işi yapıp yapmayacağımla ilgili ilk önce kadınlardan tepki aldım. Yapamazsın. Gitme. Orası erkeğe ait. Hani erkeğin bir ülkesi var ama bizim haberimiz yok. Öyle değil. Hiç öyle değil. Kadın erkeğin yaşayabildiği, yapabildiği her şeyi yapabilecek güce sahip bana göre.
Ve birçok mücadeleci kadına göre. Çünkü deneyip gördüklerinde beden gücünün, zeka gücünün üstünde olmadığını, zekayla hafifleştirebildiklerini görecekler. Erkek hop diye alıp kaldırmaya çalışırken kadının için kaldıraç kullanır. Yöntem geliştirir. Ateşte demiri ısıtıyorum. Ve o sert malzemenin, ilk aşık olduğum andır demire, o sert malzemenin ateşi gördüğünde nasıl eğildiğini fark etmek. İki boyutlu heykel çalışmalarımız var demirden. Üç boyutlu heykel çalışmalarımız var. Simurg benim için çok özel anlamlar taşıyor. Yeniden doğuşu simgeliyor. Bir yerde kendimizi resmettiğimizi düşündüğüm bir çalışma. Yakın sürede Türkiye'nin yaşadığı deprem büyük felaket diye adlandırdığımız ve öyle oldu. Antakya'yı çok severim ben. Onu biz eşimle Antakya'ya yeniden doğuşu simgelemesi adına hediye etme gibi bir girişimde bulunduk. Devam ediyor girişimlerimiz. Benim ayım annemdi. Aya bakıp doğuran kadınlar doğurdu bizi. Bunu çok seviyorum. Kendi kendime tekrar ettiğim bir sözcüktür. Simurg'u Antakya'ya hediye ederken Antakya'nın kendini yeniden doğurma umuduyla hediye ediyorum. Bizler kendimizi doğuramadığımız sürece ölmeye mahkumuz. Ben hiçbir şeyi başarmış olarak görmüyorum kendimi. Tam tersi yolun başındayım ve bizim gibi birçok kadının kesinlikle vazgeçmemesini istiyorum. Her sektörde, her alanda. Tanıdığım lastikçi kadınlar var, araba tamircisi kadınlar. Örnek benzincide çalışmak artık normalleşti ama bana göre halen çok güzel. Baktıkça mutlu olduğum alanlar. Biz kadınlar her yerde olmalıyız. Olduğumuz yer nezaket ve güzelleşir. Erilleşmeyelim, erkekleşmeyelim yaptığımız işte. Ben bu işi yaparken yegane erkek işidir ya. Burada nezaketimi kaybetmeme gayreti içerisindeyim. Çünkü o zaman erkekleşeceğim. Ve ben kadın olarak burada olmalıyım. Şu an çok güzel bir projemiz var. Dilerim olur. Çok severek ve derinliklerde hissettiğim duygularla yapacağım bir çalışma olacak eğer onaylanırsa. Gazi Mahallesi Cemevi'nin Gazi Anıtı yapmak gibi bir projesi var. Bir minyatür götürdük. Koçgiri kadınlarının görselini taşıyan bir minyatür ve yanında turnaları olan devri daim duygusunu, devamlılığı ve sonsuzluğu anlatan kendi içinde, dünya darı ve dünyayı anlatan kendi içinde bir çalışma. Minyatürünü götürdük. Arkadaşlarımız da çok beğendi.
Dilerim olumlu sonuçlanır ve 2 metre boyundaki bu anıtı bizler yapmış olabilelim. Bir kadın eliyle yapılmasını çok istiyorum. Mücadele etmeden hiçbir yere varamayacağımıza inanıyorum. Pes etmiş olsaydım şu an bir demirci ustası değildim. Resmi olarak da demirci ustası belgesi almış bir kadınım ben. Ben Türkiye'de özellikle ve dünyadaki ezilmiş tüm kadınlar için kaybedecek çok şeyimiz var. O yüzden mücadele etmemiz gerekiyor. Biz sadece kendi bedenimizdeki özgürlüğü değil, kız çocuklarımızın özgürlüğünü de kaybediyoruz. Doğurduğumuz çocukların erkek veya kız bakarken bile erkeğe daha üstün, kadına, kız çocuğuna daha naif veya daha korunaklı davranıyoruz. Bu bile bizi aslında geleceğimize ket vuran bir neden. Biz kadınlar özgürleştireceksek özgürleştireceğiz. Kimsenin bize lütufla özgürlük vereceği yok veya kimsenin bize insan haklarını lütufla vereceği yok. Yani eşimizden, babamızdan, erkek kardeşimizden ya da bizi yönetenden. Bunu bekledikçe daha gerilere gideceğiz. Bunu kendimiz istemeliyiz. Bizler olacağız arkadaşlar. Sökerek, topraktan nasıl çimeni söküyorsak ya da ektiğimiz ürünleri topraktan nasıl alabiliyorsak gücümüzü, haklarımızı, yaşam hakkımızı en önce, yaşam hakkımızı almak için bizim kendi gücümüze ihtiyacımız var, kimsenin değil. Dünyadaki küçük yaşta evlendirilen kadınların, çocukların hepsine isyan ederken şunu diyorum. Ben bu hayatta ne kadar güçlü durursam o kadar çok sesim çıkacak. Sizler de ne kadar güçlü durabilirseniz o kadar çok sesiniz çıkacak. Bu bizim sesimiz. Sadece benim değil, bu bizim sesimiz.